Backhoe loader açar kovaları nasıl kullanılır, nasıl idare edilir? Ee, öncelikle açar kovamızı tanıyalım. Açar kovamızı izliyorsunuz şu anda görüntüde. Ee, tam da bu ağız. Kimimiz buna kurt ağzı deriz, kimimiz açar kova deriz, kimimiz açak bıçak deriz, açar bıçak deriz arkadaşlar. Ee, bu malzemeyi avuçlamak için, dağıtmak için, avuçlayıp almak için e, çeşitli şekilde kullanabilirsiniz. İzliyorsunuz. J C B'lerde olsun, Hidromek'lerde olsun, Volvo'larda, Cat'lerde, yani bütün backhoe loader'larda e, açar kovamız, kurt ağzımız vardır. E, nasıl kullanılır, nasıl idare edilir, ben sizlere biraz ondan bahsedeceğim, onu anlatacağım arkadaşlar şimdi. E, sanıyorum her makineyi kullanmadım ama aşağı yukarı bütün makinelerle ufak ufak farklar dışında bütün makinelerde aynı, e, kullanılışı aynı. E, şu an J C B üç C X'te deneyeceğiz. J C B üç C X'te açar kovayı hangi levye idare eder, hangi levye nasıl kullanmamıza olanak sağlar. Ee, onunla ilgili bazı gösteriler yapacağım size şimdi. Makinamıza binelim. Hemen burası operatör koltuğu. Koltuğumuza oturuyoruz. Sağ tarafımızda iki levyeden ilki ön kova idare ediyordu. İkincisi de açar kova idare ediyordu biliyorsunuz. Bazı videolarımda anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar açar kovayı bu levyeyi ileri iterseniz açıyor biliyorsunuz. Bu levyeyi de geri çekerseniz açar kovamızı kapatıyor. İleri açıyor, geri kapatıyor. İleri açıyor, geri kapatıyor açar kovamızı. Peki açar kovayı e, misal şu görüntüde olduğu gibi açar kovayı biraz bu şekilde kaldırdınız ya da indirdiniz. Onu da yine ön kova levyesiyle kaldırıp indiriyorsunuz. Çünkü o kovayla, kovanın kendisiyle ilgili bir hareket. Kullanılırken ne yapmamız lazım? Ee, bunu arkadaşlar kullana kullana test ede ede öğrenmelisiniz. Buradan her şey anlatılmaz ama ben size mesela avuçlamayı, yükü alırken avuçlamayı ya da geri geri kürümeyi ya da ileri kürümeyi gösterebilirim. Ee, bir avuçlama yapalım arkadaşlar birlikte. Ramazan ön kovayı göstersene. Evet arkadaşlar, misal şöyle gidelim. Şu otların olduğu yere avuçlamaya çalışalım. Arkadaşlar öncelikle şöyle biraz kaldırıyoruz. Bıçağı yere şu şekilde tam indir, ucu yere değip de kovanın arkası greyder bıçağı değmeyecek şekilde ön kovanın bıçağın ağzı değecek şekilde aşağı indirip şu şekilde zemine şu an değdi. Zemine değdirdik. Ne yapıyoruz? Geriye doğru geliyoruz şimdi. Geriye doğru çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Malzememizi bıçağımızın ağzında, avuzumuzun içinde, yani kovanın içinde Biriktiriyoruz arkadaşlar. Ve duruyoruz. Birikme işlemi bitti arkadaşlar. Bu şekilde kürüdüğünüz zaman e, kovanın önü yerde, arka kısmı, ön bıçak yerde, arka bıçak biraz havada oluyor beş on santim. E, onu ön bıçağı kaldırmadan arka bıçağı nasıl indireceğiz? E, biraz bomu indirmeye verip biraz da kovayı toplayarak şu şekil, yani biliyorsunuz ön kova bu levyeyi ileri itince indiriyordu. Bu tarafa çekince de topluyordu. Tam ikisinin ortasına, çaprazına, yani ne buraya ne buraya, tam ikisinin ortasına, çaprazına buraya iterek ön kovamızın arka kısmını, videoda görünmüyor, pek belli olmuyor ama arka kısmını, arka bıçağını da yere indiriyoruz ve her iki bıçak da zemine değdiği için avuçlama kısmı tam kapasiteyle yerdeki malzememizi alacaktır. Peki avuçlarken hangi kombinasyonu, hangi hareketi yapacağız? İzliyorsunuz arkadaşlar. Bunu geriye doğru çekerseniz avuçlamayı yapar. Ee, kovayı açar, kovayı kapatır ama e, malzemenizi tam dolu almaz. Onun için tam dolu alması için hem bu şekil çekip kapatıp hem de bu şekil çekip kovayı toplayarak, iki hareket şu anda aynı anda yapılıyor arkadaşlar. Yani buraya çekip kovayı kapatırken buraya da çekip topluyorsunuz ki yükünüz dökülmeden ağzında alıyor. Ee, geri sağ dip çapraz yine, yani aynı şekil çapraz şekilde şöyle yapalım. Zemini görüyorsunuz. Tertemiz, bıçağımızla kürüdük. Şöyle biraz geri çekersek gördüğünüz gibi yerde hiçbir birikinti yok arkadaşlar. Bütün birikintiyi az önce aldım. Ve şöyle gidelim. Aldığımızda şu şekilde oraya boşaltalım arkadaşlar. Hala görüyorsunuz avuçladığımız için otlarımız kovanın ağzında. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu levyemizi ileri iterek öncelikle kovamızı açıyoruz. Açtık. Sonra ilerliyoruz. Misal şuradan biraz yük alalım. Şöyle yapalım, bakın buradan izleyin. Kova indiriyorum. Bıçağın ağzı yere iniyor, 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 iniyor. Ön bıçak şu an yerde arkadaşlar. Arka bıçağı fazla indirmiyorum. yirmi santim yüksekte bırakıyorum. Geri geri geliyorum.
Orada bir tane taş var. Geri geri geliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz zemini tertemiz kazıyarak geliyor makine. Açar bıçağıyla. Ağzında da yükünü yapıyor, birikiyor. Şu an birikti. Durdum. Ve açar kovanın levyesini hemen bu tarafta ön kovanın levyesini idare eden levyeyi ileri sol iç köşeye doğru itiyorum çapraz bir şekilde. Kovanın ön bıçağı kalkmadan arka bıçak aşağıya iniyor. Bunu kovada da bir göstereyim arkadaşlar müsaadenizle. İzlediniz. Ön bıçak kalkmadan arka bıçak yere indi. Şimdi bu levyeyi hem geri çekip hem de bu şekil bu dibe doğru çekeceğim arkadaşlar. Yani tam bu çaprazda ön kovayı toplayıp yere avuçlayacak. Şimdi onu izleyeceğiniz. İzlediniz. Bu levyeyi çapraza doğru çektim. Hem geriye çekip topladım hem de bu tarafa doğru çekip e, kovamı topladım. Kovamı kapattım. Kovamı topladım çapraz bir şekilde. E, yerdeki malzememi tertemiz bir şekilde avuçladım. Şimdi e, avuçladığım yerde ne kadar malzeme kalmış onu izleyelim, ona bakalım, aldığımızı da dökelim.